Merhaba sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. Bakalım bu yepyeni hafta sana neler getiriyor? Hayatına yenilik var mı? Aşk var mı? Para var mı? Huzur var mı? Ya da hayatının özellikle bu, tamam, Merkür Retrosu bitmeye yakın, Mars Retrosu'nun senin üzerindeki etkileri neler olacak? Alman gereken mesaj var mı? Hepsine bakıyor olacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız. Rica ediyorum, uyumlanınız. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Henüz takip etmeyenleriniz varsa içinizde. Aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al-ver dengesini koruyan, paylaşımlar yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Sen hayatınla ilgili olarak geleceğe dair merak ettiklerini profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçerek seanslarla ilgili bilgi alarak danışabilirsin. Peki sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, bu yepyeni hafta sana neler getiriyor? Hayatına neler getiriyor? Hayatına kimleri getiriyor? Hangi olgular akıp geliyor? Beklentiler cevap buluyor mu? Ya da hangi önemli konular ortaya çıkıyor senin için açıkçası bu hafta bakalım sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara. Ee, bazı işlerin geçen haftadan yarım kalmış olabilir. Ee, tamamlanmayan bir işin süre gelme durumu, eksiklik hissetmek, duygusal anlamda yoksunluk duymak. Bir özellikle dolunay gerçekten önemli olacak senin açından. Bir bitiş, bir başlangıç yaşatabilir. Duygusal anlamda tamamlanamayan ve eksik kaldığın durumu tespit edebilirsin. Ve diyebilirsin ki bu yalnızlığı sona erdirme zamanı geldi hayatımda diyebilirsin. Akışta kalmayı seçebilirsin. İnatçılık huyundan vazgeçebilir ve bir şeyleri olması için zorlamamaya karar verebilirsin. Akademik kariyerinin aldıysan eğer tabii ki bu eğitimi, hayatına sağlayacağı avantajlı bir hafta olacak. Parasal kazancına yansıyacak bu senin. Herhangi bir konuda aldığın bir eğitim olabilir. Belki üniversite, belki meslek yüksekokul ya da mesleki eğitim, belki bir e, elinden gelen bir iş, yetenek. Ama yine de eğitimin öncelikli olarak hayatına kazandıracağı, e, maddi anlamda kazançların hayatına akacağı bir hafta olacak. Eğer üniversiteye gitmeyi düşünüyorsan hayatına devam edip bunu tamamlamalı. Yarım bıraktıysan eğer üniversitene bunu tamamlamalı ve buradan elde edeceğin kazançları da güzel güzel biriktirmelisin. Önündeki Sanki üç yıllık e, dönemeçte gibisin. Akışta kaldığın bazı olaylarla ilgili olarak faydalar göreceğin, maddi anlamda elinin bollaşacağı, eğitiminin sana çok büyük destek vereceğin, çocuğun varsa çocuğuna desteği akıtacağın, e, akademik eğitim aldığın yerdeki insanlarla iletişim içerisinde olup onlardan destek göreceğin bir hafta olacak görünüyor. Şimdi kalp kırıklıkları yaşayabilirsin. Bu kalp kırıklıklarına bakacağız bakalım hangi alanda yaşayacaksın. Beklentinin cevap bulmaması, desteğe cevap gelmemesi, birinden yardım istemeniz ve o yardımın cevap bulmaması kendinizi ihanete uğramışçasına hissetmenize sebep olacak belki de. Belki de birinden bir yardım isteyeceksin. Hazır o yardım sana gelecek gibi aslında ama hani bu bir iş anlamında, bir kariyer anlamında olabilir. Fakat burada e, sanki çok beklenti içine girmişsin. Birdenbire yüklenmişsin gibi. Hani ondan ya da o kişiden bir talepte bulundun ama e, kesin yapar ya, kesin bana yardım eder yani. Ama hayır. Yani çok yükleme yapmışsın oraya sen. Onun yapmama ya da belki de sana cevap vermeme olasılığı da olabilir. Buna da hazırlıklı olmalısın. Evet. Arkasından özellikle güçleneceğin bir evre geliyor bu hafta. Güç seninle birlikte e, Venüs'ün sana yansıtacağı e, bir enerji var burada. E, özellikle Oğlak Burçlarının doğum gününü kutlamak istiyorum. Çünkü bu hafta sonundan itibaren Oğlak Burcu'na geçiş yapacak Güneş. Ve sizin doğum gününüzü kutluyorum. E, Güneş, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olanların. İyi ki doğdunuz diyorum. Güçleneceksin. Hayat sana fırsatlar sunacak. Daha da yukarı doğru tırmanacaksın. E, sanki gücünü biriyle paylaşacaksın gibi görüyorum ben. Bu bir sevdiğin olabilir, partnerin olabilir, iş partnerin olabilir. Onunla paylaşmak, yardımlaşmak, desteğini sunmak durumu da oluşabilir. Fiziksel anlamda kendi görünüşüne e, güzelleştirmek anlamında destek vereceksin. Belki bir güzellik salonuna gideceksin, bakım programı alacaksın, kuaföre gideceksin, saçında imaj değişikliği yapacaksın, estetik dokunuş yaptıracaksın. Belki dolabını yenileyeceksin ya da evinde bir dekorasyon yeniliğine gidebilirsin. Kendini güçlendirecek hangi safhaya ihtiyacın varsa orada kendini destekleyeceğin ve güçlendireceğin bir hafta olacak. Evet, biraz bir kalp kırıklığı var ama o gelip geçecek. Sonra bir bakmışsın ki çok güçlüyüm, güçlenmişim. Hatta sevdiklerime de bu gücümü yansıtmışım. Sanki biriyle paylaşmak gibi bir durum söz konusu olacak. Hani gücümden destek alabilirsin. Sana faydam dokunsun benim der gibi olacaksınız siz.
Ve gücünüzün de herkes farkına varacak. Bir güzellik gelecek, bir çekicilik gelecek. Aurada yükseliş olacak. Zaten öylesiniz de girdiğiniz her yerde ama dışsal açıdan aslında biraz da imaj değişikliği ya da imajınızda bir yükseliş var olabilir. Kişisel anlamda da olurken bu kariyer anlamında imajla bir belki yükseliş gerçekleşebilir görünüyor hayatında bu hafta. Bakalım bir diğer destem sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara neler söyleyecek? Evet. Biraz karışık düşünceler ama siz çabuk toparlarsınız. Bakalım. Ha, çok güzel, harika. Nişan, nikah, düğün hazırlıkları var bazılarınız için. Mutluluğa göz kırpıyorum, mutlu hayata doğru gidiyorum. Bütün derdi, tasayı, kederi arkada bırakıyorum hayatımda diyeceksiniz. Evlilik hayalleri kurmak, söz, nişan ve ciddi ilişkilerin pozisyonu ve sizin buraya çekilmeniz, bunu istemeniz, hayatınızda sizi mutlu edecek bir olgunun oluşması, umudun yükselişi hayatınızda olacak görünüyor. Kaderini tekrar şekillendireceksin. Evlenerek, nişan kararı alarak, söz kararı alarak kaderini değiştirecek çoğu oğlaklar. Kendi hayatında geçmişten gelen çözemediği ne varsa bunu çözüp kendini yükseltecek. Hayatına yeni bir yön verecek. Birini alabilirsiniz hayatınızda ya da bir ilişkiniz varsa o ilişkiyi ciddiye taşıyabilirsiniz ve aldığınız kararla da kaderinizi o yönde değiştireceksiniz görünüyor. Ve diyeceksin ki ondan sonra işte derlenip toparlandım. Bu içinde bulunmak istediğim durum buydu zaten benim. Düzgün bir yuvam olsun, düzenim olsun, kararlarımın arkasında durayım, partnerim de bana destek olsun. Ayrıca mutluluk benimle olsun. E, hayat seni bir yere yerleştirecek. Bak bir makama oturacaksın ve bu makamda dört yıl boyunca bir yükseliş. Kiminiz için bir üniversite başlangıcı, kariyer başlangıcı olabilir. Kiminiz için evlilikle ilgili bir kurumun gündeme gelip de işte orada yükselişe geçmek, derli toplu hayat içerisinde yer alma durumları söz konusu olacak bu dolunayla birlikte açıkçası. Geleneksel tutumlar, işte sizde o var zaten içeride geleneksel. Yani gelenekçiyim, ilişkilerde de gelenekçiyim. Evet, modernize edilmiş fikirlerim hayatımda var, eğitimle de birlikte ama benim gene de kafamın içerisinde bazı eski kafa yapı düşüncelerine sahibim. Onu korumayı da seviyorum. Hayatımda herhangi bir yeniliğe gerek yok. Eğer bir evlilik kararı alıyorsan burada diyorsun ki bu evliliği bildiğim klasik yöntemlerle yapmalıyım. İşte güzel bir evlenme teklif edilmesi ya da klasik bir şekilde bir nikahın sade bir, yani bir şekilde geleneksel yöntemlerden devam edilecek görünüyor kafanda. Bir de çok fazla yeniliği artık İstemiyorum ya. Sade bir hayatım olsun, gösterişsiz ama düzenli, sevdiğim, sevildiğim, kıymet verildiğim, he, kararlarımın sorgulanmadığı, bir de e, geleneksel yöntemli bir kız isteme durumu da oluşabilir görünüyor bazılarınızın hayatında. Hani aile tanışmaları ya da hayatında, iş hayatında da geleneksel tavırla birlikte yol almak. Hani kalıplaşmış düşüncenin dışına çıkıp da çok modernize durumlara uyum sağlayamama. Ama genel anlamda diyeceksin ki bu hafta çok fazla ütopik, çok fazla modernize edilmiş, dejenere olmuş şeyleri kabul edemiyorum. Benim değişmeyen bazı fikirlerim var, geleneksel bir yapım var. İşte hani bu şeye benziyor. İlişki yaşayışınızı çok uçlarda değil de belirli kurallar içerisinde yaşamak gibi. Evlilik, kader yönlendirme ve hayatın sizi bir yere koyması, düşüncelerinizle geleneksellikle yürüteceksiniz görünüyor bunu. Geleneksel tavırlarla. Evet. Bakalım. Aşk hayatında neler var senin bu hafta sevgili Oğlak? Bakalım bakalım ne getirecek sana? Alman gereken aşkla ilgili bir mesajın var mı? Nedir? Güven. Partnerine güven. Aşkına güven. Güven çok önemli. Bana güveniyor musun? Ben sana güveniyorum ama sen de bana güven ama, tamam mı? İlişkilerde güven çok fazlasıyla yer alırken özellikle yürekten gelen diyor duyguların, e, duruşların güven unsuru teması gösteriyor sizin açınızdan. Partnerle aranızdaki güven duygusu. Yani güveniyorum. Ben sana çok güveniyorum ama sen de bana güven, tamam mı? Bu tarz konuşmalar geçecek partnerler arasında ve güven konusu yer alacak bu hafta sizin aşk hayatınızdaki duruşunuzda sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Bu güvenli bir evlilik ya da güvendiğin kişiyle evliliğe yönelmek, ciddi ilişkiye yönelmek, evlilik kurumu içerisindeyken güveni tazelemek, daha böyle mutlu edecek olaylar yer alırken özellikle geleneksel tavırların sergilerken daha böyle hani e, şu an ilişkiler çok fazla yıpratılmış ve çok fazla abur cubur yaşanır durumda ya, sen bundan uzak durup böyle bir tam olsun hayatımda birisi, düzgün birisi, ben ona güveneyim ve yuvamı kurayım diye düşüneceksin bu hafta. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Evet, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güvendiğiniz aşklar içerisinde mutlu beraberlikler, evliliğe yönelmek ve geleneksel tavırlarla kendinizi güvene alıp, he, bu arada kalbinizi kıran bazı durumlar olabilir, beklemediğiniz durumlar, ama merak etmeyin ki ondan sonra arkası büyük güçle size yansıyor olacak. Umut var yani ve güçleneceksiniz.
Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.